Merhaba değerli arkadaşlar. Evet, bugün deneme oldular. Denemede güzel bir soru geldi. Şekli çizilmemiş geometri sorusu. Şekilli çizilmemiş geometri soruları biraz zor oluyor. Şeklini çizebilirseniz eğer sonuca varabiliyorsunuz. Bakalım bizden ne istemiş? Demiş ki A B C üçgeninin iç teğet çemberinin merkezi olan K noktasından A B C kenarına çizilen paralel doğru A B ve A C kenarlarını sırasıyla D ve E noktalarında kesmektedir. D E yedi birim olduğuna göre B D ve E C'nin toplamı kaç birimdir diye soruyor. Eğer şekli çizilmiş olsa bu soruyu çok rahat yapabilirsiniz. Şekli çizilmediği için, şeklini sizin çizmeniz gerektiği için biraz zor bir soru. Dediklerini uygularsak arkadaşlar bizden ne istiyor? Bizden diyor ki A B C üçgeninin iç teğet çemberinin, bir kere iç teğet çemberi var. İç teğet çemberi var. İç teğet çemberi deyince aklımıza ne gelecekti? İç açıortayların kesişim noktası. İç açıortaylarının kesişim noktası gelecekti. İç açıortaylarının kesişim noktası iç teğet çemberinin merkezidir arkadaşlar. İç açıortayların kesişim noktası iç teğet çemberin merkezi. Diyor ki B C kenarına çizilen paralel doğru K noktasından K noktasından B C kenarına, B C kenarı burada, B C kenarına çizilen paralel doğru üçgeni D ve E noktalarında kesmektedir. Soruda öyle diyor. D ve E noktalarında kesmektedir diyor. Bize soruda yine D E'nin yedi olduğunu söylemiş. D E yedi ise madem B D ile B D ile C E'nin toplamı kaçtır diye soruyor değerli arkadaşlar. Soru gayet güzel. Burada mantığımız şu olmalı. Bir kere iç teğet çemberin merkezi dediği için iç açıortayların kesişim noktası, onu bilmeniz gerekiyor kesinlikle. İç açıortayların kesişim noktasını bildikten sonra ve bu paralel olduğuna göre burada açıortaylık var. Z kuralından buraya eşit oluyor. Dolayısıyla şu kenar şu kenara eşit. Bu kenar bu kenara eşit. Aynı şekilde burada açıortaylık var. Açıortaylık olduğu için bu açı bu açıya eşit oluyor. Dolayısıyla şu kenar da şu kenara eşit. Bize şu ikisinin toplamının yedi olduğunu söylemiş. E madem bu buraya eşit, e bu da buraya eşit. O zaman bununla bunun toplamı da kaç olacak? yedi olacak. Yani bunun toplamı yedi olduğuna göre şu ikisinin toplamı da yedi olacak. Çünkü bu buraya eşit, bu da buraya eşit. Anlaşılmıştır herhalde. Evet. Hepinize başarılar.